Rabbimiz Azze ve Celle Hazretlerine sonsuz hamd ve senalar olsun. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, mübarek aline, ashabına, ehli beytine, geçmiş bütün peygamber efendilerimize ve Rabbimizin salih kullarına yine Rabbimizin azameti kadar, yüceliği kadar salat ve selamlar olsun inşallah. Cumamız mübarek olsun. Ümmeti Muhammedin aleyhisselam kurtuluşuna, refahına, birliğine ve dirliğine inşallah vesile olsun. Değerli kardeşler, biliyorsunuz Allahu Teala bizi bu dünyaya hali hazırda imtihan için gönderdi. Ve biz bu dünya hanında neyiz? Bir misafir gibiyiz. Bir kapısından giriyoruz, öbür kapısından çıkıyoruz. Tabi böyle kısa bir müddet kalacağımız yerde de değişik hesaplar içine girebiliyoruz. Dünya bizi aldatabiliyor. Dünyanın şaşası, gösterişi, şatafatı bizi sanki hiç bu dünyada ölmeyecekmiş gibi hissiyatına kaptırıyor ve kendimizi dünyaya kaptırıyoruz. Ve öyle hesaplar içerisine giriyoruz ki artık biriktirmek için uğraşıyoruz. Mal biriktirmek için, para biriktirmek için, altın biriktirmek için, değil mi? Kendimize biriktirdiğimiz yetmiyormuş gibi diyoruz ki bu sefer işte evlatlarım da sıkıntı çekmesin diyoruz. Bu sefer de onlar için de biriktirmeye başlıyoruz. Tabii ki insanoğlu dünya için çalışacak. Çalışacak da nasıl çalışacak? İşte insanoğlunun dünyaya karşı hırslı ve açgözlü olması, hiç ölmeyecekmiş gibi dünyaya bağlanması, devamlı ileriyi hesap ederek mal biriktirme derdine düşmesi ve buna benzer eğilimler içerisinde bulunmasına tuli emel denir. Tul Arapça uzun demek. Emel de zaten biliyorsunuz. Benim bir emelim var diyorsunuz, değil mi? Benim bir gayem var diyorsunuz. Yani uzun gayeler peşine git gitmesi. İşte buna ne denir? Uzun emel denir. Aslında herkesin bir emeli var. Hepimizin bir emeli var.
Yani kimisinin emeli Allah'ın rızasına kavuşmak, cennete kavuşmak, Allah'ın cemaline karışmak, kavuşmak. Hocam hepimiz bunu istiyoruz. Hepimiz istiyoruz da ne kadar samimiyiz değil mi bu konuda? Kimisinin de emeli daha çok mal biriktirmek, daha çok kazanmak, bir evin üstüne bir ev daha koymak, o yetmedi bir tane daha koymak, bahçesini genişletmek, efendim arabasını daha iyi hale getirmek. Yani bakıyorsun dünyaya yönelik emelleri daha fazla kimisininki de. İşte herkesin arzu ve isteklerini meylettirdiği, yönlendirdiği hedefleri var böylece. Nihayet, nihayetsiz arzu ve istekler boş ve boş hayaller ve beklentiler şeklinde tanımlanan bu tuli emel ise ahiretin çok uzak olduğu düşüncesinden, devamlı dünyada kalma arzusundan, daha net bir ifadeyle dünya sevgisinden kaynaklanıyor. Yani bir insanın uzun emelli olması neden kaynaklanıyormuş? Sanki ahiret çok uzaktaymış gibi. Biliyoruz, biz Müslümanız elhamdülillah, ahiret var, öleceğiz, hesap var. Ama bu düşünce bize çok uzakmış gibi geliyor. Öleceğimizi biliyoruz ama ölümümüz aklımıza gelmiyor. Ahiretin geleceğini biliyoruz, ahirette hesabın var olacağını biliyoruz. Ama sanki ahiret bize çok uzakmış gibi. Böyle bir hissiyat içerisinde ve bakıyorsun ki dünyada hep kalma arzusu var insanda. Değil mi? Yani hep dünyada kalmak istiyor, ölmek istemiyor. Daha rahat yaşayayım, daha çok yiyeyim, daha iyisini yiyeyim, daha giy- iyisini giyeyim falan falan filan. Ya bunlar sakıncalı değil. Fakat dediğimiz gibi bu hırsa dönüşmüş haliyle aç gözlü bir şekilde bunlara meyletmek, işte sakıncalı olan kısım bu ki, işte bu diyor tuli emeldir. Bu uzun uzun emeldir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem işte tuli emelin sakıncasını bizlere haber veriyor. O halde insana düşen, daha doğrusu Müslümana düşen nedir? Kısa emel sahibi olmasıdır. Yani dünyalık olarak çok büyük hesaplar içerisine girmemesi lazım. Bak şu yanlış anlaşılmaz, çok ince bir çizgi. Ya hocam güçlenmeyelim mi? Zengin olmayalım mı? Efendim devlet olarak güçlenmeyelim, bunu demiyoruz. Keşke başarabilsek, dünyanın en zengin adamı biz olsak. Fakat buna rağmen, bu kadar zenginliğe rağmen o dünya varının zerresi bile kalbimize girmese. Önemli olan budur yani.
Çünkü insan hangi nefesinde veya hangi anında, hangi adımda öleceğini bilemez, değil mi? Ne zaman öleceğimizi bilemiyoruz. Bilmiyoruz. Bu cuma namazının çıkışında acaba birimizin nefesi yetip bitip bitmiş olabilecek biri var mıdır? Belki de herhangi birimiz şu anda içimizden biri daha cuma namazına çıkmadan ömrü bitebilir. Eve gidebilir, ikindiye salasını duyabiliriz. Her an her şey olabilir. Çünkü Rabbimiz Azze ve Celle Hazretleri Lokman Suresinde ne buyurdu? Bismillah. Hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Öyle diyor Rabbimiz. Hiç kimse nerede öleceğini bilemez. Başka bir ayette Nahl suresinin altmış birinci ayetinde Rabbimiz buyuruyor Bismillah. Muhakkak sen de öleceksin. Onlar da ölecekler. Evet. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Rabbimiz diyor, muhakkak sen de öleceksin, onlar da. Onlar da dediği ki işte müşriklerden bahsediyor Allah-u Teala. Onlar da ölecekler. Şimdi kendimiz ve zamanımıza bunu şey yapalım, döndürelim bu işi. Müslümana zulmeden, katleden, memleketleri tarumar edenler de ölecekler, biz de öleceğiz bir gün. Onlar da hesap verecek, biz de hesap vereceğiz. Yani hiç kimse bu dünyada baki kalmayacak yani. Zümer suresinde Rabbimiz böyle buyurmuş. Nahl suresinde de Rabbimiz buyuruyor ki Bismillah. Ecelleri geldiği zaman onlar ne bir saat geri kalabilirler ne de öne geçebilirler. Evet, hiç kimse eceli geldiği zaman bir an bile ileriye veya geriye ne yapamaz? Ertelenmez. Muhakkak öleceği takdir edilmiş zamanda herkes ruhunu teslim edecek. Onun için insan diyor, Müslüman kısa emelli olmalıdır. Müslüman ölümü çokça hatırlamalı ve şu altı şeyden ayrıda kalmamalı. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyurmuş ya, ağızların tadını kaçıran ölümü çokça hatırlayınız. İşte bu minval üzere ahirette yararlı olacak ilim. İşte altı şeyden bir tanesi, insan ahirette kendisine yararlı olan ilmi bu dünyadayken tahsil etmeli. O da nedir? Kur'an ilmidir, sünnet-i seniyenin ilmidir. Allah'a daha nasıl güzel kul olabilmenin yolunu öğreten ilimdir. İnsan ahirette yararlı olacak ilim öğrenmelidir. İlimsiz kalmamalıdır. Cahil olmamalı Müslüman.
Namaz kılıyorsa namazının ilmini bilecek. Kılıyorsa değilken kıl, zaten kılacak. Bu bir tercih meselesi değildir. Namaz kılmak, oruç tutmak, Allah'a kulluk için ibadet yapmak kişinin tercihine bırakılmış bir şey değildir. Müslüman ibadet yapacak. Başka bir çıkarı yok. Bütün insan ibadet yapacak aslında. Özelde Müslüman tercihi bırakılma, özgür değil. Onun özgürlüğü ibadet yapmasındadır. İkincisi, Allah'a ibadette destek ve günahlardan sakındıran bir arkadaşı olacak. Evet, Müslümanın öyle bir arkadaşı olacak ki bu arkadaş ona ibadet etme konusunda destek olacak. Haydi camiye gidelim. Haydi dergaha gidelim. Haydi sohbete gidelim. Haydi Kur'an meclisine gidelim. Haydi hacca gidelim. Haydi umreye gidelim diyen bir arkadaşın olmalı. Kardeş, sözleşelim seninle, sabah namazlarını camide kılalım ya. Ya ben uyanamıyorum ki. Ya kardeş ben ben de uyanamıyorum. Ben kendimi zorlayacağım. Uyanınca sen de kaldıracağım. Var mısın? Varım. Var mı böyle? Elhamdülillah hayatımın bir devresinde böyle bir arkadaşım vardı. Bunu uyguladık elhamdülillah. Yani herkes kendine böyle bir arkadaş seçmeli. Veyahut da kendisi böyle bir arkadaş olmalı. Nasıl ki bazı insanlar bazı insanları harama davet etmesi konusunda çok güzel destek veriyor ona. Ya çok özür dilerim, dün bir internette bir videoya denk geldim. Yurt dışına gidiyor, oraları geziyor, onu da kaydediyor. Maalesef gitmiş orada bir zina yapmış, onu da yayınlıyor. Ve altındaki yorumları merak ettim. İnsanlar onu destekliyorlar. Subhanallah. Böyle bir şey olamaz. Haramlar böyle yayılıyor işte. O haram işledi, haramı yaydı. Kendi öbürü haramı işlemediği halde onu destekledi ya, aynı haram o da aldı. Müslümanın da böyle bir destekçisi olmalı. Ya haram yolda şeytanın destekçileri olduğu varsa Müslümanın da destekçisi olması lazım. En basitinden arkadaş arkadaşına ibadet konusunda destek olmalı ve onu haramdan sakındıracak bir arkadaş olmalı Müslümanın. Gel kardeşim böyle yapmayalım. Gitmeyelim, bu haramdır. Allah bunu haram etmiş. Ahiret var, hesap var, ölüm var. Allah bunun hesabını soracak bize deyip arkadaşını uyaracak bir arkadaş edinmeli. Müslüman böyle bir arkadaş sahibi olmalı. Arkadaşını iyi seçmeli. Evet. Üçüncüsü, düşmanını tanıyıp ondan korunmalı. Bir zahiri düşman, bir de batini düşman. Zahiri düşman kimdir? Ülkene saldıracak, Müslümanları saldırıp onlara mahveden, onları katleden düşmanını iyi tanıyacak. Gafil olmayacak Müslüman. Sosyal medyada, televizyondaki haberlere, algılara aldanıp da Müslüman din kardeşine saldırmayacak.
Din kardeşini yalnız bırakmayacak. Şu andaki yeryüzündeki Müslümanların, özellikle ki Gazze'deki, Filistin'deki kardeşlerimizin yalnız bırakılmasının, kafirin çizmeleri altında ezilmesinin, kanlarının oluk oluk akmasının, bedenlerinin paramparça edilmesinin, yavrularına varıncaya kadar paramparça edilmesinin ve günlük olarak açlıktan yavruların ölmesinin tek bir sebebi var. Bizleriz. Bizler sesimizi çıkartmıyoruz. Bizler keyfimizden vazgeçmiyoruz. Daha bir kolayı protesto edemedik. Ama elhamdülillah öyle şuurlu Müslümanlar var ki onlar boykota devam ettiler. Coca-Cola'yı, ismini de söylüyorum, Coca-Cola'yı zarar ettirdik elhamdülillah. O meşhur kahve firmasını zarar ettirdik. Ülkemizde elini ayağını çekip buradan gidenler var. Başka memleketlerde şubelerini kapattıranlar var. Kim kapattırdı bunu? İşte elhamdülillah şuurlu Müslümana destek olan bizler yaptık. Müslüman düşmanını tanıyacak, gafil olmayacak. Müslüman görünümlü münafıklara da aldanmayacak sosyal medyadaki. Televizyondaki münafıklara aldanmayacak. İşte onların yüzünden gevşek kalıyoruz. Dünyada şu anda Dünya Müslümanlar Birliği'nin başkanı olan alim bütün Müslümanlara çağrı yaptı. Cihat farz dedi. Hepinizin üzerine farz dedi. Hepimizin üzerine şu anda cihat farzdır. Filistin'deki kardeşlerimize destek konusunda hepimiz mesulüz. Bakalım bu gece Diyanet İşleri Başkanı'nın da destek verdiği, bizlere talimat verdiği, Müslümanlara duyurun dediği bir faaliyet olacak. Bakalım hangimiz yapacağız bunu? Bütün yeryüzünde şu anda dünyada ve Türkiye'de olmak üzere saat yirmi ikide bir dakika boyunca Allahu Ekber diyeceğiz. Var mısınız? Var mısınız? Allah için bunu yapın. Bu bir imani meseledir. Senin din kardeşin orada paramparça edilirken, yavrusu açlıktan inim inim inlerken, ölürken, ben akşam sabah karnımı tık, tıka basa dolduruyorsam Allah bunun hesabını sormayacak mı? Kardeşlerim, içimiz yanıyor. Kendimize gelmemiz lazım. Daha ne zaman bu kardeşlerimize sahip çıkacağız? Ne zaman bunlara destek vereceğiz? Bizim bu gayretimiz başımızdaki yöneticilerimize de gayret verecek. Ya ben silahla ben onlara gidemiyorum. Öyle değil mi? Silahımı alıp gidemiyorum. Benim yapacağım ya dua etmek ya boykot etmek. Veyahut da böyle dünyadaki bütün Müslümanların ortak bir şekilde müştereken yapacağı işte bu tekbirdir.
Bu tekbir seslerimiz arş-ı alaya kadar ulaşması lazım. Ne oluyor demesi lazım. Evinde televizyonun içine batmış olan, keyif eden Müslümanı uyandırması lazım. Neden bağırıyorsunuz diyecek. Din kardeşim orada paramparça edilirken ben de burada Allah'ın adını arıyorum. Sen de gel diyebilmeliyiz. Tabi bunu yaparken kardeşler heyecanımızı mazur görün. Bunu yaparken de birilerinin yaptığı gibi camilerin duvarına işemeyeceğiz. Kilisenin duvarına işemeyeceğiz. Kimsenin malına zarar vermeyeceğiz. Biz bunun için böyle Müslümanın gündeminde asla böyle bir şey yok. Müslüman imanının gereği temiz adamdır, hoş adamdır, nazik adamdır, latif adamdır. İnşallah vaazın sonunda ve hutbede bunu tekrar edeceğim. Akşam yirmi ikide bu, bu akşam bütün dünyadaki Müslümanlar Allahu Ekber diye bir dakika boyunca bağıracaklar. Tekbir getireceğiz inşallah. Ya Allah için bazıları demesin ki ya şimdi benim komşum ne der? Sağdaki solda bu deli mi diyecekler. Ya bir kere de Allah için sana deli desinler ya. Bir kere Allah için sana deli desinler. Hasan-ı Basri Hazretleri rahmetullahi aleyh diyor ki diyor siz sahabeyi görseydiniz diyor deli derdiniz diyor. Deli deli. Onların İslam'ı yaşayış azmine bakınca siz bunu onlara deli derdiniz diyor. Ama diyor onlar sizi görseydi diyor, bunlar Müslüman mı acaba derlerdi diyor. Bir kere deli desinler ya. Evet, Müslüman düşmanını tanıyacak. Başta şeytanını tanıyacak, nefsinin oyunlarını tanıyacak ve dünyada Müslümanları katleden, onlara zarar veren düşmanı kimdir onu bilecek, içindeki düşmanı da bilecek. Dördüncüsü, gece ve gündüzün birbiri ardına gelmesini anlatan ayetlerde olduğu gibi Allah'ın ayetlerinden ibret alıp Müslüman tefekkür sahibi olacak. Yani gaflet ehli, yani şu gafletten sıyrılmak için bunları yapması lazım. Sabahtan akşama kadar telefona gömülmüşüz, internete gömülmüşüz, televizyon dizilerine, maçlara gömülmüşüz. O onu bilmem ne yapıyor, o onu bilmem ne yapıyor, gelinin bilmem ne yapmış, kızını bilmem ne yapmış. O onu bırakıyor, o ona gidiyor, o ona bırakıyor, o ona gidiyor. Edebim varmıyor şimdi söylemeye. E bizler de sabahtan akşama kadar bunları, özellikle evdeki hanımlarımız, kızlarımız bunlara esir olmuşlar. Uyandıramıyorsun, anlatamıyorsun. Ne zaman uyanacağız ya? Allah'ın gazabı bizim üzerimize geldiği zaman mı uyanacağız yani?
Müslüman tefekkür sahibidir aynı zamanda. Tefekkür edecek ya. Dünyayı tefekkür edecek, yaratılışı tefekkür edecek, nimetleri tefekkür edecek, imanını tefekkür edecek. Ki böyle zinde bir ana insan olsun. Fikren zinde, ondan sonra bedenen zinde. Müslüman böyle bir insandır. Beşincisi, kıyamet günü kimsenin kendisinden davacı olmaması için insan insafla muamele edecek Müslüman. Müslüman kul hakkından korkan insandır. Ticaret yap, ticaret mi yapıyor? Fahiş fiyatla satmayacak. Fahiş fiyatla nasıl olsa fırsat doğdu deyip birin üzerine bin katmayacak ya. Maalesef Müslümanın cebinde artık bir şey kalmadı. Ay başı alıyor, ay başı daha gelmeden bir iki gün sonra parası bitiyor. Sorguluyorsun marketteki fiyatı, alış fiyatını bir liraya almış, üç liraya almış, yirmi beş liraya, otuz liraya satıyor. Allah'tan kork ya. Yok efendim işte piyasanın, ya biraz Allah'tan kork. Piyasanın derdini herkes biliyor. Bir tek senin derdin değil bu ki. Ondan sonra mallar orada çürüyor, çöplere döküyorlar. Görüyorsunuz bunları. E Allah'tan kork ya, onu çöpe dökeceğine, elli liraya vereceğine yirmi beşe verseydin, otuza verseydin, Müslümanın kursağından girseydi, kursağına girseydi bu yanlış bir şey miydi ya? Maalesef. Müslüman akıllı adamdır. Yarın mahşer gelecek yani. Allah bunun hesabını soracak. Altıncısı, kıyamet günü rezil rüsva olmamak için ölüm kapıya dayanmadan önce Müslüman hazırlık yapacak. Bunların hepsi Müslümanın hazırlıklı olması için tavsiyeler kardeşler ya. Kardeşler hakkınızı helal edin. Sesimiz yükseliyor. Çünkü Müslüman dertli olmalı ya biraz. Derdi olmayan Müslüman nasıl Müslümandır? Davası olmayan Müslüman nasıl Müslümandır? Bir insanın davası sadece para kazanmak mıdır? Sadece ev almak mıdır? Araba almak mıdır? Akşam ne yiyeceğini hesap, hesap etmek midir? Biraz Müslüman titremesi lazım. Yeter artık. Din kardeşlerimiz orada paramparça ediliyor. Kimsenin sesi çıkmıyor ya. Allah'tan korkmak lazım. Ya Allah bize belayı gönderecek, az kaldı. Ya Allah zaten gönderiyor, bizim haberimiz yok. Bu fiyatlar neden artıyor? Ya Allah uyarı gönderiyor işte. Yağmuru doğru düzgün vermiyor Allah. Karı doğru düzgün vermiyor Allah. Evladın anaya babaya saygısı kalmadı. Bunların hepsi bir hesaptır, bir haberdir.
Eşlerin birbirine saygısı, edebi kalmadı. Bunların hepsi bir işarettir. Hani Hazreti Ömer bir yanına bir maaşlı adam tutuyor da bana her gün ölümü hatırlatıyor parayla. Artık bir gün diyor dur hatırlatma. Neden? Diyor saç, sakalıma diyor beyaz düştü diyor. O bana ölümü hatırlatıyor. E bize de hatırlatan şeyler var. Fakat biz kendimizi internete gömmüşüz. Dizilere gömmüşüz. Maçlara gömmüşüz. Karnımızın derdine düşmüşüz. Midemizin derdine düşmüşüz. Ya rezzak olan Allah'tır. Vereceğini söylüyor. Biraz Allah'a tevekkül edelim. Biraz Allah'a iman edelim. Hakiki bir şekilde diyor Allah'a iman etmiş olsaydık diyor bu kadar dertler bizim başımıza gelmezdi diyor. Onun için bu gece saat onda ister pencerenden bağır, ister kapından bağır, ister sokağa çık bağır ama taşkınlık yapmayacağız. Böyle bir şey yok. Hep beraber Allahu Ekber diyeceğiz bir dakika boyunca. Sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada bunu yapacaklar. E kafir de bunu görecek, diyecek ki ya görüyor musun Müslümanlar bir oldular. Uyanıyorlar diyecek, korkacak. Kafire korku verecek bir halimiz kalmadı. Kafirin korkusunu biz bir yere kaldırdık ortadan. Filistin'i kendi toprağım diyerek İsrail devletini kurdu. Diyor sabahleyin bütün Müslümanlar diyor buraya yığılacak, bizi mahvedecek diyor. Sabaha kadar uyuyamadım diyor. Sabah dışarı baktım ki diyor bütün Müslümanlar uyuyor. Hiçbirinden bir destek yok. Ondan sonra öldürdüler bizi, tecavüz ettiler, parça parça ettiler, aç susuz bıraktılar. Kimsenin sesi çıkmadı. Adam ondan cesaret alıyor. Hadi Osmanlı zamanı gibi olsaydı bakayım. Maalesef. Allah-u Teala bizi uyandırsın inşallah. Allah-u Teala içindeki derdi dışarı vurup da Müslümana destek olanlardan eylesin. İmanının tadını alanlardan eylesin inşallah. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.